Uyanış prosedürü burada başlıyor. Kendine uyanan bir insan ancak gerçek e, coşkuyu, neşeyi, tatmini, şefkati, merhameti, sevgiyi yaşayabiliyor. Ama ki yargılar olduğu sürece zihinde gerçek sevgi, neşe, coşku diye bir illüzyon yok. Yani o illüzyonun içerisinde kalıyor hatta. Ve e, alt bilinçte kal, kalan bir insan, yargılarından özgürleşmemiş ve nötrlenmemiş bir bilinç, zihin aslında sadece duyguların illüzyonunu yaşıyor. Dolayısıyla bu davranışlara dönüşüyor. Sonra da bir hikayeye dönüşüyor, bir anlatıya dönüşüyor. Ee, ve dolayısıyla da kendi illüzyonunu aslında burada illüzyonun farkında olarak yargılarından özgürleştikçe ama neşeyi, coşkuyu dışarıda değil içeride yaşayarak dışarıya yansıyan bir ışık haline dönüşebiliyorsun. Ve içindeki tatmin yaptığın şeylerle,